Evet efendim, herkese selamlar. Bugün 3 Ocak Cumartesi, yıllardan 2026 günlerden Cumartesi. Her tarafta beyaz bir kar tabakasının olduğunu görüyorum medyadan. Benim bulunduğum yerden, yani Tekirdağ'dan sadece soğuğunu hissedebiliyoruz ama yurdun büyük bir kısmı karla kaplı. Çocukların mutluluk sevinci oldu kar yağışı belki tatille beraber geldi. Bu ekstradan bir mutluluk yarattı çocuklar üzerinde. Tabii eğitimciler için kar tatili hep sevilen bir şey olmuştur. Çocuklar için çocukluk yıllarımızdan itibaren düşündüğümüzde bu hep böyle oldu. Efendim 2026'ya girdik. Aradan bir yıl geçti ama maalesef ülkede yaşanan bir takım acılar, sıkıntılar, dünyada yaşanan savaşlar, gözyaşları son bulmadı. Umarım 2026'da herkes güzel dileklerle zaten bu 2026'yı karşıladı. En azından ağlayanların güldüğü, beklentilerin karşılandığı yeni bir yıl olması dileğiyle diyeyim ben de kısaca. Şimdi öğretmen camiasından ne gibi haberler var? Onları şöyle bir derlemeye öğrendiğim kadarıyla söyleyeyim. Şimdi biliyorsunuz 15 Aralık'a kadar kontenjan dağılımının açıklanacağı ile ilgili bir beklenti vardı. Ancak aradan yaklaşık 20 gün geçmesine rağmen henüz kontenjan dağılımları belli olmadı. Şöyle şeyler söylendi. Hani kontenjanların 10.000 kişiden daha fazlası olarak istendiği, ancak buna Hazine ve Maliye Bakanı'nın soğuk baktığı, ancak Cumhurbaşkanı Yardımcısının bu konuda bu duruma, yani kontenjanların arttırılmasının yanında olduğu, olumlu baktığı haberler arasında, yani medyada dolaşan söylentiler. Dediğim gibi benim hani birinci bir kaynağım yok. Sadece benim izlediğim, dinlediğim haberlerden bir özetleme şeklinde yapıyorum size. Tabii 5 Ocak'ta Salı günü, hatta 6 Ocak'ta kabine toplantısının yapılması bekleniyor. Bu kabine toplantısının yapılması önemli olarak ele alınıyor ama tek başına kabine toplantısını bağlayacak bir nokta değil aslında bu. AGS kontenjan dağılımları. Ancak buraya doğru bir şey var. Ancak ülkenin gündemi çok ciddi anlamda yoğun olduğu için hani atamalarla ilgili şeye sıra gelir mi gelmez mi ben açıkçası kabine toplantısından sonra emin değilim. Ancak böyle bir beklenti yaratılıyor. Bu noktada evet, 10.000 öğretmenin artırılması ile ilgili hep söylentiler, konuşmalar var ancak hatta bakanlığın bir 10.000 istediği, yani toplamda 20.000 istediği söyleniyor. Ancak bunun gerçekleşebilmesi, keşke fazlası gerçekleşse, tüm branşlara bu noktada fazladan kontenjanlar sunulsa ama reel anlamda baktığınızda, yani ayakları yere basan bir şekilde konuştuğunuzda bunun olma ihtimali bana pek mümkün gelmiyor. Keşke olsa. Ancak şöyle duyumlar var. 10.000 kişinin gerçekten az olduğu ve bu sayının 15.000'e yakın bir sayıya doğru çekilmeye çalışıldığıyla ilgili.
Dolayısıyla bu daha mantıklı ve rasyonel. Bir ikinci problem de bu Milli Eğitim Akademisi eğitimi uygulama merkezlerinin henüz tamamlanmaması. Yani bazılarının fiziki koşulları evet tamamlandı. Ancak bazılarının fiziki koşullarında son aşamaya gelinmesine rağmen yani %100 tamamlandı demek de mümkün değil. Yeni bir tesisin, yeni bir şeyin açılışı ile ilgili sorunlar sürekli zaten ortaya çıkar. Artı hala geçen bir önceki videoda, yılbaşından önceki videoda Milli Eğitim Akademisi Akademik Kurulu anlatmıştım sizlere. Hani onların yayınladığı, yaptığı toplantının bir kararları ile ilgili bir şey web sitesinde benim baktığım kadarıyla yoktu. Eğitim programları ile ilgili bir şey yoktu ne verileceğine dair. Çünkü hani bu hazırlık eğitimiyle ilgili öğretmen adaylarına verilecek hazırlık eğitimiyle ilgili programın oluşturulması akademik kurulun ve buna bağlı olarak hazırlık eğitimi daire başkanlığının görevleri arasında yer alıyor. Bununla ilgili bir çalışma ben internete yansıyan görmedim. Muhakkak yapıyorlardır, bu konuda uğraşıyorlardır ancak hani fiilen tamamlanmış bir çalışmanın internette akademi sitesine yüklendiğini görmedim. Bu noktada aklıma her zaman size de söylediğim soru işaretleri geliyor. Yani personel seçimi, yani eğitim personeli ile ilgili seçim yapıldı mı? Yani kimler görev alacak? Hangi uzmanlık alanlarında kaç tane görevli orada olacak eğitim görevlisi? Kaç farklı görevliye ihtiyacımız olacak? Bu tabii planlama yapılması gereken bir mesele. Hani biz öğretmen adaylarına her zaman neyi öncelikle söyleriz program geliştirme dersi başlangıcında? Hani bir program yapılacaksa önce ihtiyaç analizi yapılır, kazanımlar belirlenir, ona göre içerik oluşturulur, öğrenme öğretme yaşantıları ve ölçme değerlendirme mantığı geliştirir. Rasyonel sıralama budur. Şimdi hangi tür kazanımlar öğrenciye, daha doğrusu öğretmen adayına kazandırılacak? 21. yüzyıl becerileri kapsamında bazı becerilerin kazandırılmasının son derece yararlı olacağı muhakkak. Eğitim fakültelerinde zaten belli başlı dersleri alan öğretmen adaylarının, eğitim fakültesi mezunlarının en azından tekrar bildikleri dersleri bir daha ikinci baskı şeklinde almaları hiç anlamlı olmayacaktır. Ve öğrenme noktasında da motivasyonlarını düşürecektir. Belki öğretmen adayları içerisinde eğitim fakültesi ve formasyonu olmayan adayların bu tür temel öğretmenlik, pedagojik formasyon derslerini alması kesinlikle bir zorunluluk olmalıdır. Ancak eğitim fakültesi mezunlarına eğer, yani program bilmiyorum ben şu an konuşuyorum ama afaki konuşuyorum söyleyeyim. Eğitim fakültesinde verilen dersler bir daha verilecekse, özellikle zorunlu dersler kapsamındaki şeyler, çok mantıklı bir eğitim programı oluşmaz ama günümüz değişen koşullarına, öğretim süreçlerinde ortaya çıkabilecek olası gelişmelere dayalı bir öğretim programı hazırlanırsa yararlı olabilir. Bu noktada bunlar belirsiz. Yani binalar %100 tamamlanmadı. %100 derken kastettiğim şey şu.
Bazı bina fotoğraflarını gördüğünüzde içinde hala eksiklerin olduğunu görüyorsunuz. Bir toplantı yapıldı İstanbul'da Sultanahmet Eğitim ve Uygulama Merkezi'nde. Hani bu Milli Eğitim Akademisi ile ilgili süreçlerin değerlendirilmesiyle ilgili bir toplantıydı sanırım. Kimler katıldığını tam olarak araştırmadım. Ne kararlar alındığını da bilmiyorum bu toplantı sonrasında. Ancak bu güzel bir şey. Yani en azından Sultanahmet'teki artık konferans salonu kullanılabilir hale gelmiş demektir. Bu noktada hazır hale gelmiş demektir. Diğer illerdeki durumu çok bilemiyorum. Ancak onlar da yavaş yavaş tamamlanmak üzeredir diye tahmin ediyorum ama dediğim gibi binanın tamamlanması tek başına bir şey ifade etmiyor arkadaşlar. İkinci mesele bu binaların kontenjanları meselesi. Kaç kişi nerede kalacak? Nasıl tercih yapılacak? Neye göre yapılacak? Kimler nereye yerleşecek? Bunlar da kontenjan dağılımları ortaya çıktıktan sonra ancak belirlenebilir. Ancak bu konaklamaların ücretli olacağı söylendi ve yeni güncellenen rakamlarla bir kamu kurumunda, bir kamu kurumu misafirhanesinde bir memurun kalmasının bedeli 700 liradan 848 liraya çıkmış günlük. Eğer böyle bir ücret alınırsa öğretmen adaylarından yani facia olur. Bunun bu şekliyle değil farklı şekilde çözülmesi lazım. Hatta tamamen ücretsiz olması lazım. Eğer tek kişilik odada kalmak istiyorsa bir kamu personeli misafirhanede 1225 liradan bu 1537 liraya çıkartılmış. Yani bu ücretlerle verilen ücret, yani 32 bin liraya yakın bir ücret alacak öğretmen adayı, bunların karşılanma şansı yok. Hani yemek oradan çıksa dahi. <clears throat> Hani bunun muhakkak düzenlenmesi gerekiyor. Artı Ankara ve İstanbul'daki eğitim uygulama merkezlerinin de bu noktada ücretsiz konaklama olacak şekilde toparlanması lazım. Şimdi burada konuşurken aslında sadece AGS 2025 atama bekleyen öğretmen adaylarını değil, AGS 2026'ya girmesi beklenen öğretmen adaylarını da bir anlamda konuşmak gerekiyor. Onlar neye göre hazırlanacaklar? Şu an birçok öğrenci kendisi için bu hazırlık sürecini başlatmakta zorlandığına dair bir sürü duyumlar ve mesajlar geliyor. Çünkü motivasyon gerekir, harekete geçirici güç olarak güdülenmeleri gerekir ama ne için çalışacaklar, nasıl çalışacaklar? Bununla ilgili bir belirsizliğin olması onları da rahatsız ediyor. AGS 2026'ya rağmen girecek olanlar her şeye rağmen bu hazırlık süreçlerini yürüteceklerse başlamaları gerekiyor arkadaşlar. Yani start verip başlamaları gerekiyor. Bu konuda AGS 2026'ya hazırlanan adaylar için çok ciddi bir hazırlık yapıyorum ben de bu anlamda. Yeni projeler ve ilginç projeler olacak bunlar. Onları daha sonrasında tamamlandığında, bu şey süreci ortadan kalktığında, belirgin olduğunda her şey sizlerle paylaşmış olacağım. Bir ikincisi 2024 KPSS atamaları ile ilgili bence yeni kontenjanlar oraya tahsis edilip ne olması lazım? Öğretmen ataması yapılması lazım. Aksi takdirde 2026 yılında hiçbir öğretmeni atamayacaklar.
Yani AGS 2'ye girenler zaten akademi sürecinde olmak zorundalar. Ama KPSS 2025'e girip o noktada hani atanamayan adaylar arasında bir kontenjan verilerek bu noktada atama yapılabileceğine dair benim bir düşüncem var. Çünkü başka türlü AGS eğitimleri, yani akademi eğitimleri tamamlanmadan bir yıl boyunca kimse atanmayacak demektir. Bu da hakikaten zor. Gerçi hani ücretli ders ücreti karşılığı öğretmen miydi resmi ismi artık. Onlarla bu açık kapatılma yoluna gidilebiliyor ama bu da riskli. Yani öğretmenlik formasyonu olmayan insanların derslere girmesi gibi bir durum da söz konusu olabiliyor böyle. Hepsi öyle değil tabii ki ama böyle bir durum söz konusu. 2024 mülakatıyla yani sıkıntılı olan arkadaşlar var. Onların sorunlarının çözülmesi gerekiyor. 1611 kişiydi yanlış hatırlamıyorsam. Aynı zamanda engelli öğretmenler var. O anlamda EKPSS üzerinden mi, AGS üzerinden mi atamaları yapılacak? Ne zaman onlarla ilgili bir takım açıklamalar yapılacak? O da belirsiz. Bunun yanı sıra bir de şöyle bir durum söz konusu. Hani bir takım şeyler hazır olmadığı için sürecin özellikle uzadığı, hani biraz önce bahsettiğim bu AGS süreciyle birlikte ortaya çıkan yeni durumla uygun hazırlıklar tamamlanmadığı için bu güvenlik soruşturması sürecinde 1-2 ay süreceği ve akademiye, yani Milli Eğitim Akademisi eğitimi uygulama merkezlerinde eğitimin başlamasının Mart ayından önce olamayacağına dair haberler var. Yani duyumlar var, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla planlarını yapacak olan arkadaşlar bu takvimi dikkate alarak yapmaları lazım. 31 Aralık'ta askerlikle ilgili süreçleri, yani tecilleri biten arkadaşlar vardı. Bu arkadaşlar eğer kontenjanlar içerisindeyse ne yapacaklar? Fiilen asker kaçağı olmuş oluyorlar. Şimdi kontenjanlar açıklanırsa bu ay içerisinde nasıl başvuracaklar? Bununla ilgili muhakkak düzenlemeler yapılması gerekiyor. Yasal bir düzenleme yapılmadığı sürece ilk defa yapılan bir uygulama olduğu için herkesi zora düşürüyor. Kimse bir şey söyleyemiyor. Yani şu konuda çok haklısınız. Sürekli olarak hani şu olur mu bu olur mu diyorsunuz ama inanın arkadaşlar kimse net bir şey bilmiyor. Yani Milli Eğitim Bakanlığı koridorlarında belki hani bir takım fısıltılar şeyler birilerine gidiyordur. Ancak net değil. İşte böyle bir durum içerisinde de ben şahsen şunu tavsiye edeyim. Çok böyle şey değilse AGS 2025 adayının durumu, sıralaması çok çok iyi bir durumda değilse AGS 2026 için bir hazırlık çalışmasına başlasın. Ya da başka bir planı varsa o planı uygulamaya geçirsin. Çünkü eğer beklenen nitelikte sayı, yani sıralama daha doğrusu içerisinde kalmazsa adayımız bu noktada geç kalmış olacak. Geç kalmış derken belli bir birikim var tabii ki ama yine de ne kadar çok ilerlerse, ne kadar çok soru çözerse bu anlamda onun yararına olacaktır. Bu sayıların artması Mümkün gibi geliyor bana ama hani ne kadar artacak, hangi kontenjan, hangi branşa ne kadar kontenjan verilecek, hakikaten bu soru hiçbir açıklamayla, daha doğrusu hiçbir tahminle cevaplanabilecek nitelikte değil. Şeyler de gitti, norm kadro ihtiyaçları da gitti, norm kadro fazlaları da gitti. Bakanlığın elinde artık veri de var. Yani sayım bekliyorlar. Umarım öyledir. Sayının artmasını bekliyorlardır. Ancak zor bir süreç. Allah sabır versin. Bu süreci bekleyenlere, ailelerine, yakınlarına. Zor yani. Gerçekten de bazen kendimi bekleyen öğretmen adaylarının yerine koyduğumda yani hakikaten çok üzülüyorum. Ama umarım bu üzüntüler bir an önce sona erer. Sevinçli, mutlu haberler gelir diyeyim. Onun dışında yeni bir şey olursa yine paylaşmaya çalışırım. Bakalım şimdi ne dendi? Bakanlar Kurulu toplantısı gelecek haftaki. Ancak hani böyle Şubat'ta falan akademilere başlamayı arkadaşlar beklemeyin. Mart, Nisan yani o şekilde bu süreç uzayacak, sürüncemede kalacak gibi gözüküyor. Kontenjanlar belli olsa bile, en azından onlar belli olsa siz de gelecekle ilgili planlamanızı ona göre yaparsınız diyeyim. Hepinize sevgiler sunayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğitimin gücüne inanın arkadaşlar.